Merhaba arkadaşlar. Ben Hira. Biz bağa geldik. Şimdi saklambaç oynayacağız. Bunlar abim. Kuzenlerimle oynayacağız.
Ben Elif Su.
Ben Halil Efe.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben de Hira'nın annesi. Biz bağa geldik. Saklambaç oynayacağız Hira'nın dediği gibi. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3 deyince ebe değilim yapıyoruz.
Tamam.
1, 2, 3.
Hadi gidelim.
Ebe değilim.
Benim. Hira'nın babası dış ses olarak sesi geliyor arkadaşlar. Hadi başlayalım. Nerede sayıyorum ben?
Ağacın
Şu ağaçta
Ağaçta.
şeyinde.
Tamam, o ağaçta sayacağım.
Ağaçta.
Siz saklanacaksınız.
Tamam.
Tamam mı? Beni fazla zorlamayın ama. Kolay bulayım sizi, söbeleyeyim sizi.
Kolay bulacağın yere mi saklanalım?
<laughs> Kızım beni anladı. Sence öyle mi yapalım anneciğim?
Bence öyle. Bence de öyle değil.
Öyle değil mi, öyle mi?
Öyle mi bilmiyorum.
Tamam.
Kim sorarsa.
Tamam. İstediğiniz yere saklanabilirsiniz, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam, ben saymaya gidiyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet, burada saymaya başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, saydım. Başlıyorum sizi bulmaya şimdi. Kolay yere saklanın dedim ama nereden başlasam? Hira! Elif! Halil Efe! Neredeler bunlar? Nasıl bulacağım ben şimdi sizi burada? Bence bu hiç iyi bir fikir değildi. Bağda saklambaç. Ben orada bir kafa gördüm sanki arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz mu? Halil Efe sobe! Sobe! <laughs> Söbe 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 söbe. Yakaladım seni Halil Efe.
Yakalandım ya.
Evet, aferin halacığım.
Hadi beraber bulalım onları.
Başarılarının devamını diliyorum. Hep böyle yerlerde saklan. Ben sanki onların nerede olduğunu biliyorum. Kokularını alıyorum sanki. Zoomlayayım mı arkadaşlar? Zoomlasam çıkarlar mı? Arkadaşlar. Hira ve Elif Su. <laughs> Merhabalar.
Koş koş.
Sizi buldum. <laughs>
Çocuk.
Elif.
<laughs> Aşağıda kaldım.
Hira geride kaldığı için bağırıyor şu an. Elif Su, Hira Nur, Söbe.
Aha soba yedik sizi de.
Sizi de buldum.
Abi bebe.
Abi nebe, evet. Siz nereye saklandınız?
Ya çok güzel gidiyorsun
<laughs> Hira gene mızıkçılık işlerinde.
Riskli gidiyorsun.
Yeter ya.
Senin terliğin nerede?
Aa, ablasının evinde.
Yeter ya. Oynamıyoruz.
Oynamıyor muyuz? Oynamıyor muyuz? Hira, zarar veriyorsun. Onlar bize üzüm verecek Hira. Sana küserlerse üzüm vermezler bize Hira.
Neyse biz bir videoyu durdurup Hira'yı sakinleştirelim.
Hayır, hep sizin yüzünüzden.
Gel anneciğim. Abin sayacak. Abin. Abini söbeledim. Biz saklanacağız, abin sayacak.
Evet, beni sobeledi ilk baş.
Tamam mı? Gel.
Hadi gel. Allah'ım ya.
Sen nereye saklandın kızım?
Söylenmez iş sırrı.
Hira çoraplarını çıkartmıyor arkadaşlar <laughs> huylandığı için. Çorapla geziyor böyle gördüğünüz üzere. Toprağın üstünde. Çiçek güzeli. Bakalım çiçeklerine. Ay nasıl yakışmış kızıma. Değil mi anneciğim? Nereye saklandınız siz?
Hı?
Nereye saklandınız?
İş sırrı.
Şuraya.
Nereye? Ben niye göremedim orada sizi? Ben ta burada gördüm sizi buralarda.
Koşa koşa gel.
Koşa koşa geldik.
He, siz benim arkamdan böyle dolanıp söbeleyecektiniz değil mi? Evet, anladım. Evet, sıra abi de. Abi sayacak.
Evet.
Parça parça edeceğim artık şu koronavirüsü.
Hala şu ağacın oralar var mı peki?
Bence de.
Evet, şimdi Halil Efe sayacak.
Evet, ben sayacağım.
Biz saklanacağız kızlar, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Ben nereye saklansam acaba? Sen gidebilirsin Halil Efe'cim ağacına.
Tamam.
Saymaya başlayabilirsin. Acaba biz nereye saklansak?
Abi ona kadar say.
10'a kadar mı saysın? Bence evet, daha fazla say.
30'a kadar sayıyorduk ya Hira.
Ben 30'a kadar saydım. Tamam mı kızlar?
Herkes 30'a kadar
Tamam.
Tamam.
saysın.
O zaman şimdi saklanalım.
Hira, Hira. Ablam başka yere saklansın da sen bence buraya çömel. Hadi gel, çömel oraya. Evet, çömel kızım oraya. Aynen. Ha, orada dur. Elif nereye gidiyor? Elif de oraya gidiyor. Ben de şu ağacın arkasına saklanacağım, tamam mı kızım? Hira. Ben oradaki ağacın arkasına saklanacağım, tamam mı kızım? Evet, oturabilirsin. Evet arkadaşlar. Ağacın arkasına saklanacağım dedim ama beni burada görür. Görünmemem lazım. Bak iyi de ağacın arkasına saklanmışım. Ay bunda iğneler var. Nerede Halil Efe? Halil Efe'yi göremiyorum şu an. Evet, gördüm arkadaşlar. Halil Efe şu an bizi arıyor. Ben acaba ağacın arkasından çıkabilir miyim? Halil Efe galiba biraz sonra Hira'yı söbeleyecek.
Benim elimde birkaç tane asma olması lazım. Halil Efe beni göremez burada. Evet. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar, sobeleyeceğim. Bakın arkadaşlar, Halil Efe gidiyor orada. Halil Efe gidiyor. Halil Efe! Ağaç nerede? Ağacı bulamadım. <laughs> Ağaç burada. <laughs> Söbeledim, ebeledim, söbeledim.
Bu ama olmaz ki ya.
<laughs> Ağacı bulamadım.
Tamam.
Neredeyse.
Öbürlerini bulmaya gidiyorum.
Tamam hadi git bakalım bulabilecek mi öbürlerini. Bakalım bu sefer ebe kim olacak acaba?
Biri buraya terliğini çıkarmış gitmiş.
He?
Terliğini çıkarmış gitmiş.
Kim? Hira mı?
Heyecanlı herhalde.
He, aşağı bahçeye gitmiş Hira. Sen aşağılara dolan biraz abisi. Hira çık anneciğim çabuk. Yavaş. Sessiz sessiz. Çabuk oradaki ağaca koşacaksın anneciğim, tamam mı? Sen git, ben seni söyleyeceğim.
Elif'i buldum.
Koş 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 koş. Hira koş. Hira koş. Hira koş geliyor.
Hira söyleyecek seni.
Hira koş.
Ablayı da söyleyecek seni.
Hira koş. Hira koş. Söyle. Söyle.
Şobe şobe.
Of! Elif sus be.
Elif Su. Ebesin halacığım. Sen neredesin, göremiyorum şu an seni. Evet burada. Evet arkadaşlar.
Of çok yoruldum.
Yorulduk. Değil mi? Hira yoruldun mu anneciğim?
Evet.
Koşacağız diye çok yorulduk.
Ben çok yoruldum.
Çok yorulduk.
Elif, anca Elif'i sobeleyebildim ya.
Koronavirüse doğru.
Evet. Elif şimdi ebe.
Evet.
Elif sayacak ve biz saklanacağız.
Evet.
Tamam mı?
Ve oyuna
Hadi
Evet,
devam ediyoruz.
geç sen ağzıma.
ağacınla buluşmaya. Elif. Heh.
Ben ağacıma geçiyorum.
Evet, sen saymaya başla, biz saklanacağız Elif.
Tamam.
Anne orası
Hadi saymaya başla.
Ay burada da asma ağacı.
ablamın ağacı.
2.
Hadi arkadaşlar saklanıyoruz. Hira gel bakalım. Seni nereye?
30'a kadar.
Nereye saklayayım anneciğim seni? Bulalım. Gel bakalım, <laughs> iyi bir yer bulalım. Hira iyi yürüyebiliyor musun anneciğim? Nereye saklayalım bu sefer seni? Sen gene acaba o eski yerinde mi saklan sanki? Seni kimse göremedi orada çünkü. Bence evet, sen gene oraya saklan anneciğim. Haydi Elif bitirecek şimdi. Saklandın mı? Sen tamam mısın? Sıra bende, tamam mı? Ben nereye saklanacağım arkadaşlar? Bulamadım. Ay vallahi bulacak şimdi beni. <laughs> 30 dedi Elif şu an. Ben şuradan bir şöyle durayım arkadaşlar. Elif nerede? Elif orada beni sobeleyecek kesin. Saklanamadım. Saklanamadım. Aa, Halil Efe sobelendi.
Sobeleyeceğim.
<laughs> Aa, Halil Efe sobelendi. Vallahi bizi de sobeleyecek kesin. Saklanamadım çünkü.
Ya kesin beni bulacak. Hira nerede? Hira saklanıyor.
Ağaca ne mi çıktı?
Hira orada. Elif orada. Hira çık annem çabuk. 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 Onlar. Elif ağaca takıldı. Çabuk annem. Koş annem. Koş. Hira koş. Hira koş. Hira koş. Sobe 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 sobe.
Sobe sobe.
Ama olmaz ya. Yine ben olmaz.
Ay çok yoruldum.
Bence.
Ay, sobeledik annem. Eğlenceli miydi Hira?
Ben abimi sobeledim.
Evet. Biz çok sevdik bu işi. Arkadaşlar eğer başka video isterseniz bizden böyle eğlenceli ya da...
Arkadaşlar bu bağ saklambacı serisinin ikisini isterseniz bu videoya like atmak ve abone olmalısınız.
Ve videolarımızın bildirimlerini istiyorsanız oradaki zil işaretini basmanız gerekiyor.
Anneciğim sen ne diyorsun? Sen ne demek istiyorsun?
Abone olmayı, like atmayı
Unutmayın.
unutmayın.
Evet.
Bu oyunumuzu beğendiyseniz yarın sabah bir daha. Anne çek!
Ne?
Örümcek.
Nerede? <laughs> Telaş yaptı Hira.
Evet.
Anneciğim videomuzu kapatalım artık.
Burası Bağ Hira.
Evet burası bağ.
Olabilir burada.
Her böcek türünden vardır anneciğim burada.
Maalesef.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Bugünlük bizden bu kadar. İnşallah bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.